Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün E F C yirmi altıda tüm Süper Lig takımlarını inceleyeceğiz. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Şimdi gelin formalarla başlayalım. Evet, ilk önce Alanyaspor'un formasına bakıyoruz. Alanyaspor'un iki tane forması var. İç saha forması bu şekilde, deplasman forması da bu şekilde Alanyaspor'un. Sıradaki takımımız Antalyaspor. Antalyaspor'un da sadece iki forması var. Abdülkadir Ömür'ü de görüyorum. Antalyaspor'un da iki forması var. İç saha forması bu şekilde. Deplasman forması da bu şekilde. Geçiyoruz Başakşehir'e. Başakşehir'in İç saha forması bu şekilde. Deplasman forması da bu şekilde. Beşiktaş ve dört büyüklere özel video çektim. Onları da kanalımda bulabilirsiniz. Eyüpspor'un iç saha forması bu şekilde. Deplasman forması da bu şekilde. Gaziantep'e baktığımızda ise iç saha forması bu şekilde. Deplasman forması da gördüğünüz gibi. Gençler Birliği ikinci ligden yeni geldiler. İç saha forması bu şekilde. Deplasman forması da bu şekilde oldu. Göztepe iç saha forması bu şekilde. Deplasman forması da bu şekilde. Karagümrük'e bakalım. Onlar da yeni geldi Süper Lig'e. Geri geldi daha doğrusu. İç saha forması bu şekilde. Deplasman forması da bu şekilde Karagümrük'ün. Kasımpaşa'ya baktığımızda ise iç saha forması hep aynı ya. Kasımpaşa hep aynı devam ediyor. Hem iç sahada hem deplasmanda. Kayserispor'a geçiyoruz. Memleketim Kayserispor'un iç saha forması bu şekilde. Deplasman forması da bu şekilde. Üçüncü formamız maalesef yok. Yani Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray dışında tüm kulüplerin iki forması var. Kocaelispor'da Trendyol Süper Lig'e yeni katıldı. İç saha forması bu şekilde. Deplasman forması da bu şekilde. Konyaspor'a baktığımızda ise Konyaspor'un forması değişikmiş ve güzelmiş. İç saha forması, deplasman forması da bu şekilde arkadaşlar. Sıra Samsunspor'da. Samsunspor'u iki formasını almışlar. İç saha forması bu şekilde. Deplasman forması da bu şekilde. Yani bir de alternatif forması vardı Samsun ama onu maalesef yapmamışlar. Diğer takımdaki gibi. Çaykur Rizespor'a baktığımızda ise iç saha forması bu şekilde. Deplasman forması da bu şekilde. Evet, formalara baktık. Şimdi geçelim bir teknik direktörlere. Evet, Okan Buruk'la başlıyoruz. Okan Buruk bu şekilde hiç değiştirmemişler. Domenico Tedesco da bu şekilde. Tedesco yani çok değişik olmuş. Sergen Yalçın güzel yapmışlar. Sergen Yalçın'ı biraz çok yaşlı durmuş ama yine de güzel yapmışlar. Fatih Tekke hocamız benzemiş. Fatih Tekke hocamız geçen sene de böyleydi. Emre Belözoğlu'na baktığımızda hiç benzememiş abi. Bu nasıl Emre ya? Bu nasıl Emre Belözoğlu abi? Thomas Rice benzemiş, hatta yüzünü eklemişler adeta. Recep Uçar yani az da olsa benzetmişler. Selçuk İnan geçen sezonki gibi aynı yapmışlar. Stoilov da yani benzememiş çok, yani olmamış. Hüseyin Eroğlu benzemiş. Hüseyin Hoca'yı iyi yapmışlar. Güzel yapmışlar.
Markus Gisdol güzel ya, değişik. Değişik, en azından benzemiş. Nuri Şahin hocamızın yüzü zaten oyunda ekliydi Dortmund zamanından. İlhan Palut yani olmuş diyelim. Burak Yılmaz'ın kaşları güzel yapmışlar ama yani gerisi biraz olmamış gibi. Marcel Likka'ya baktığımızda yani bir de Şota Arveladze'ye bakalım. Şota hocayı benzetmişler. Yani biraz değişik yapmışlar ama benzemiş. Joao Pereira yüzü oyuna eklenmiş. Vallahi Pereira'nın yüzü oyunda var. Gayet de iyi yapmışlar. Selçuk Şahin de güzel yapmışlar ya. Vallahi hoca benzemiş yani. Güzel olmuş. Selçuk hocamız da güzel olmuş. Şimdi geçelim o zaman futbolculara ve reytinglere. Alanyaspor'la başlayalım. Evet, Alanyaspor'la başlıyoruz. Ertuğrul Taşkıran'ı çok genç yapmışlar ama benzemiş Ertuğrul. altmış dokuz reytingde Ertuğrul. Nuno Lima altmış yedi rating. Fidan Aliti altmış yedi rating. Ümit Akta altmış yedi rating. Florent altmış dokuz rating. Makuta yetmiş iki rating. Maestro altmış dokuz rating. Yusuf Özdemir altmış yedi. Hwang Ui-jo yetmiş bir rating. Bruno Viana yetmiş bir rating. Efecan Karaca yetmiş iki rating. Efecan Karaca'ya benzetmişler. Fatih Aksoy altmış sekiz rating. Elia yetmiş rating. İzzet Çelik elli dokuz ratingde. Baran'ı altmış üç rating yapmışlar. İbrahim Kaya da altmış üç ratingde. Ogundo altmış bir rating. Güven Yalçın yetmiş rating. Güven Yalçın'ı biraz yani şişman yapmışlar enteresan bir şekilde. Yani Güven Yalçın böyle değil hocam. Neyse, Nicolas Cavani'ye altmış sekiz rating. Hacı yetmiş dört rating. Moniye yetmiş üç rating. Paulo Victor yetmiş beş rating. Mert Bayram'ın elli ratingi var. Batuhan Yavuz elli yedi. Enes Keskin elli yedi. Bulutan Bulut elli beş. Ruanda elli dokuz ratingde. Alanyaspor bu şekildeydi. Geçelim şimdi Çaykur Rizespor'a. Yahya Fofana yetmiş altı rating. Taha Şahin yetmiş bir rating. Taha'yı benzetmişler. Ali Kulov altmış sekiz rating. Samet Akaydın yetmiş rating. Yani daha yüksek olabilirdi Samet. E, benzetmişler. Samet'i benzetmişler. Kasper yetmiş üç rating. Mithat altmış dört rating. Giannis altmış sekiz rating. İbrahim yetmiş rating. Jurecka yetmiş rating. Augusto altmış yedi rating yapmışlar. Altın Zekeri altmış yedi rating yapmışlar. Line altmış bir rating. Emrecan Bulut altmış bir rating. Ali Sov yetmiş dört rating. Kazım Laçi de yetmiş dört rating. Vallahi Laçi'yi iyi benzetmişler. Güzel benzetmişler. Valentin yetmiş iki rating. Onu da iyi benzetmişler. Cesur'un yetmiş iki rating. Erdem altmış altı rating. Halil İbrahim Dervişoğlu altmış yedi rating. Hiç benzememiş. Atilla altmış sekiz rating. Saknam yetmiş üç rating. Saknam'ı çok iyi yapmışlar. Taylan Antalyalı'yı da altmış dokuz rating yapmışlar ve yüzü de gerçekten benzemiş. Yani oyuna eklemişler sanki yüzünü. Muhammed de elli sekiz rating. Çaykur Rizespor bu kadardı. Şimdi geçelim Eyüpspor'a. Kaleci Felipe altmış yedi rating. Emir Ortakaya elli sekiz rating. Emir'i benzetmişler. Robin Yalçın altmış yedi rating. Robin Yalçın çok iyi olmuş. Mujakic altmış yedi rating. Kalegri altmış dokuz rating. Kerem Demirbay'ın zaten oyunda yüz ekliydi. yetmiş dört ratingde Kerem Demirbay.
Yalçın Kayan'ı altmış dokuz rating yapmışlar. Serdar Güler yetmiş bir rating. Serdar Güler'in de oyunda yüz ekliydi. Sesler altmış üç rating. Umut Bozok altmış dokuz rating. Umut Bozok hiç olmamış. Halil Akpınar çok iyi olmuş. yetmiş bir ratingde Halil. Umut Meraş'ı güzel benzetmişler. altmış yedi ratingde Umut. Metan elli sekiz rating, Legowski altmış yedi rating, Talha Ülvan elli yedi rating, Taşkın İlter altmış dört rating, Mame Thiam yetmiş beş rating, Thiam'ı da benzetmişler. Draguş yetmiş iki rating, Emre Akbaba yetmiş iki ratingde, Stepanenko yetmiş üç rating, Samu Saiz yetmiş dört ratingde, Samu Saiz da benzemiş. Alp Köseler elli rating, Prince Ampem yetmiş rating, Baran Ali Gezek altmış bir rating. Geçen sene Kayserispor'daydı Baran Ali. Cankat Yılmaz da altmış dört rating. Eyüpspor bu şekildeydi. Şimdi geçiyoruz Karagümrük'e. Grbic yetmiş iki rating. Atakan Cankaya altmış dört rating. Atakan'ı yapmışlar. Atakan vallahi iyi benzemiş. Muhammed Kadıoğlu elli dokuz rating. Balkovic yetmiş bir rating. Çağatay Kurukalıp altmış bir rating. Serginho altmış yedi rating. Daniel Johnson altmış sekiz rating. Berkay Özcan oyunda yüzü ekliydi. altmış dokuz ratingde Berkay. Ahmet Sivri elli dokuz rating. Matias yetmiş dört ratingde. David Datro Fofana yetmiş iki ratingde. Anılit elli sekiz rating. Alper Demirol elli dokuz ratingde. Alper'i benzetmişler. Kerem Yandan elli dört rating. Marius elli yedi ratingde. Nicolas elli üç rating. Andre Gray yetmiş rating. Andre Gray'in oyunda yüzü eklenmiş. Thiago Çukur'un altmış iki ratingi var. Thiago Çukur'u da yapmışlar. Yani dövmeler falan hepsini yapmışlar Thiago Çukur'da. Joa'da yetmiş üç rating. Enzo Rocco altmış sekiz rating. Ricardo yetmiş üç ratingde. Sam Larsson yetmiş iki rating. Sam Larsson acayip benzemiş ha. Barış Kaleci elli dokuz. Ömer Faruk elli altı. Furkan elli beş. Burhan elli bir. Tuğbey elli yedi. Karagümrük bu şekildeydi. Geçiyoruz şimdi Fenerbahçe'ye geçmiyoruz. Fenerbahçe'ye özel video çektik. Galatasaray'a özel video çektik. Gaziantep'e devam ediyoruz. Mustafa Burak Bozan altmış dört ratingde. Luis Perez yetmiş rating. Apena yetmiş rating. Semih Güler altmış dokuz rating. Semih Güler'i benzetmişler. Kevin Rodriguez'in oyunda yüzü ekliydi. yetmiş beş ratingde Rodriguez. Her sene aynı rating ha bu adam. Hiç değişmiyor vallahi. Badu Endia yetmiş dört rating, Sorescu yetmiş iki rating, Kozlovski yetmiş rating, Alexandru Maxim yetmiş altı ratingde. Maxim de vallahi hiç değişmiyor. Lungo altmış altı rating, Bayo yetmiş üç ratingde, Mbakata altmış yedi rating, Rob Nizet altmış üç ratingde, Arda Kızıl da altmış dokuz rating, Arda'yı da benzetmişler. Zafer Görgen altmış beş rating, Ogün Özçiçek altmış altı rating, Darissa Kamara altmış üç ratingde, Yusuf Kabadayı da altmış altı rating, Enver Kulasin elli sekiz ratingde, Boateng'in yetmiş iki ratingi var, Nazım Sangare altmış yedi rating, Melih Kabasakal altmış dokuz rating, Melih'i benzetmişler. Cüneyt altmış dokuz ratingde, oyuna da yüzü eklenmiş galiba. Mehmet Kuzucu elli bir, Eren elli, Halil Bağcı elli üç, Tayyip Talha altmış sekiz rating, Ali Osman Kalın da elli üç ratingde. Geçiyoruz şimdi Gençler Birliği'ne. Gökhan Akkan altmış dokuz rating, Pedro Pereira yetmiş dört rating, Dimitros Goutas yetmiş iki rating, Zan Zutek altmış altı ratingde, Hanušek de altmış yedi rating, Musa Kiyabu altmış dört ratingde, Dele Bashiru yetmiş rating yapmışlar. Metehan altmış sekiz ratingde, Henry Onyekuru yetmiş iki rating, yani Onyekuru'nun da yüz oyunda ekliydi normalde ama yani çok da iyi benzememiş. Nalepa'da altmış altı rating, Fıratcan Üzüm altmış üç rating, Ricardo Velho'da yetmiş altı rating, yani bir kaleci olarak yüksek ratingde Ricardo. Samet Onur altmış rating, Franco altmış beş rating, Göktan altmış iki, Oğulcan altmış beş, Varsanovic altmış yedi rating, Kelven altmış altı, Niang altmış dokuz rating, Koita'nın yetmiş dört ratingi var. Abdurrahim Dursun altmış üç, Kevin altmış altı, Sinan Osmanoğlu altmış iki, Erhan Erentürk altmış iki, Abdullah elli beş, Elias elli yedi, Etobo yetmiş bir, Dilhan elli sekiz, Ensar Kemaloğlu da altmış reytingde. Devam ediyoruz Göztepe ile. Göztepe'nin kalecisini yetmiş üç reyting yapmışlar. Yüze benzemiş. Alan Godol altmış altı reyting, Heliton altmış sekiz reyting, Bokele altmış sekiz reyting. Oyunda galiba yüze eklenmiş. Arda Okan Kurtulan yüzü çok benzememiş ama altmış üç reytingde. Ralph Ney'de altmış sekiz reyting, Deniz yetmiş reyting, Amin Çerni altmış altı reyting, Uğurkan Yıldız elli yedi reyting yapmışlar. Ekrem elli dokuz, Furkan Bayır altmış beş, Taha Altın Kardeş altmış yedi, Novatus altmış sekiz, Canderson altmış yedi, Juan altmış dokuz, Olaytan altmış beş, Ruan altmış beş yapmışlar. Efkan Bekiroğlu yetmiş, Ahmet Yıldız altmış yedi, İsmail Köybaşı altmış yedi. İsmail çok benzememişler. Geçen sezon İsmail Köybaşı daha çok benziyordu. İbrahim altmış bir, Ege elli altı, Ogün Bayrak altmış sekiz. Göztepe bu şekildeydi. Geçiyoruz şimdi Başakşehir'e. Muhammed Şengezer yetmiş bir reyting. Çok benzememiş Muhammed. Leo Duarte'nin oyunu zaten yüzü ekliydi. yetmiş beş reyting Duarte. Oseinu Ba yetmiş dört reyting. Opoku yetmiş iki reyting. Operi'de yetmiş dört reytingi var. Deniz Türüç yetmiş üç reyting. Deniz Türüç'ü benzetmişler. Berat Özdemir yetmiş üç reyting. Umut Güneş'in altmış dokuz reytingi var. Ivan Berniç'in altmış dokuz reytingi var. Shomurodov yetmiş dört reyting olmuş ama Shomurodov yani çok değişik yapmışlar. Yusuf Sarı benzemiş yetmiş beş reyting. Ömer Faruk Beyaz'ın oyunda yüzü ekliydi. altmış beş reytingde Ömer Faruk. Miguel Crespo yetmiş üç reytingde. Yüzü de bayağı bir benzemiş.
Ebosele altmış dokuz rating, Onur Ergün altmış yedi rating, Volkan Babacan yetmiş rating, Volkan Babacan yani değişik yapmışlar. Onur Bulut altmış sekiz rating, yüzü bayağı benzemiş. Selke yetmiş dört rating, oyunda yüzünü eklemişlerdi Bundesliga'dan. Olivier Kemen yetmiş iki, Da Costa yetmiş dört, Amine Harit yetmiş beş, Ömer Ali Şahiner altmış sekiz, Ömer Ali hiç benzememiş. Hamza altmış dört, Bertu Yıldırım altmış dokuz, Bertu'yu güzel yapmışlar. Oyunda zaten yüzü ekliydi Bertu'nun. Yakup altmış dokuz, Doğan Alemdar yetmiş, Fayzullayev altmış beş, Tura Turhan da elli dokuz. Başakşehir bu şekildeydi. Şimdi Kasımpaşa'ya geçiyoruz. Gianniotis yetmiş üç reytingde, Claudio Winck yetmiş dört rating, Opoku altmış yedi rating, Atilla Salai biraz değişik olmuş, yetmiş reytingde Atilla. Ben Kuvanes altmış dokuz, Baldurson altmış iki, Mamadou Fall yetmiş üç, Haris yetmiş altı rating, Haris çok iyi benzememişler. Cem Üstündağ altmış üç rating, Erdem Çetinkaya altmış rating, Oğuz Efe Yılmaz elli sekiz rating, Ali Emre altmış ratingde, Taylan Utku elli yedi rating, Gueye'yi altmış sekiz rating yapmışlar, Ali Yavuz Kol altmış iki rating, Cafu altmış sekiz rating, oyunda zaten yüzü ekliydi Cafu'nun. Frimpong yetmiş ratingde, Yusuf Baresi altmış dört, Espinoza altmış yedi, Diabate altmış dokuz, Kubilay altmış yedi, Emre Taşdemir altmış üç, Emre Taşdemir'i yani benzetmişler. Adem Aroz elli dokuz, Atakan Müjde elli reytingde. Kasımpaşa bu şekildeydi. Geçelim memleketim Kayseri'ye. Haydi bakalım. Kayserispor'a merak ediyordum. yetmiş rating Bilal Beyazıt. Bilal'i biraz benzetmişler. Ramazan Çivelek altmış yedi rating. Ramazan'da bir değişiklik yok. Hüseyin altmış sekiz rating olmuş. Denswil'i yetmiş üç rating yapmışlar. Karor altmış sekiz rating. Ali Karibi altmış yedi. Benes yetmiş iki. Oyunda yüzü ekliydi Benes'in. Carlos Mane yetmiş üç ratingde. Abi Carlos'u biraz daha yüksek yapmaları gerekiyordu. Yüzü de bayağı bir benzemiş. Joao Mendes yetmiş üç rating. Furkan Soyab altmış sekiz. Bennacer yetmiş rating. Burak Kabacan oyunda yüzü eklenmiş. altmış beş ratingde Burak. Opoku altmış yedi rating. Akçah altmış altı. German altmış dokuz. Talha elli sekiz. Abdül Samet altmış. Kayra elli altı. Tuğçe altmış sekiz. Yan altmış yedi reytingde, Dorukan Toköz yetmiş bir reytingde, Onurcan altmış dört, Eray Özbek elli üç, Şamil Öztürk elli, Arif Kocaman'ı altmış üç reyting yapmışlar. Yiğit Emre elli dört, Nurettin elli sekiz, Enes Melih'in de elli yedi reytingi var. Kayserispor bu şekildeydi. Geçelim şimdi Kocaelispor'a. Aleksandar Jovanovic altmış altı rating, Ahmet Oğuz yetmiş bir rating, Vietska yetmiş iki rating, Smolcic yetmiş iki ratingde, Haydara yetmiş üç rating, Şov altmış altı, Samet elli dokuz, Nonge altmış dört, Furkan altmış bir, Rivas altmış altı, benzemiş Rivas, Sirota altmış sekiz, Balonk yetmiş, Keita altmış sekiz, Can Keleş altmış sekiz yapmışlar. Serdar Dursun altmış dokuz mu abi? Ne diyorsun ya? Nasıl altmış dokuz bu adam abi? Serdar Dursun gözünü seveyim.
Yani yüzü benzemiş ama reytingi biraz daha yüksek olması gerekiyordu. Karol yetmiş üç, Darko altmış sekiz, Bruno Petkovic yetmiş altı. Petkovic güzel benzemiş. Anferne altmış dokuz, Dan altmış beş, Tayfur Bingöl altmış beş, Tayfur'u benzetmişler. Tarkan altmış sekiz, Gökhan altmış sekiz, Ahmet altmış üç reytingde, Serhat elli bir, Muharrem'de altmış reytingde. Kocaelispor'u bitiriyoruz. Geçiyoruz Konya'ya. Konya'da Bahadır altmış sekiz reytingde, Johan altmış üç, Bazoner yetmiş dört, Adil'i yetmiş reyting yapmışlar. Adil'le benzemiş. G R M yetmiş altı, her sene oyunda aynı G R M. Yüzü de oyuna eklenmiş. Marko Jetovic altmış dokuz reytingde. Jetovic de güzel yapmışlar. Melih İbrahimoğlu altmış üç, Endao altmış sekiz, Muleka yetmiş, Tunahan Taşçı altmış bir reytingde, Deniz Ertaş altmış iki reyting. Deniz'i benzetmişler. Melih Bostan altmış üç reyting. Melih de benzemiş. Yosip altmış reytingde. Umut Nayır yetmiş reyting. Umut Nayır da benzemiş ama biraz sarı olmuş Umut Nayır. Morten altmış yedi. Enis Bardi yetmiş dört. Enis Bardi benzemiş. Marius altmış yedi. Ufuk Akyol altmış altı. Uğurcan Yazılı altmış beş reytingde. Yasir Subaşı altmış bir. Mücahit elli yedi. Joe elli yedi. Pedrinho altmış altı. Kaan Akyazı da kırk sekiz reytingde. kırk sekiz, yani bu kadar az reyting ilk defa görüyorum. Konyaspor bu şekildeydi. Geçiyoruz şimdi Samsunspor'a. Okan Koç'u çok iyi yapmışlar. yetmiş üç reytingde Okan. Zeki Yavru yetmiş bir reytingde, benzemiş Zeki'nin suratı. Satka yetmiş reyting. Van Drongelen yetmiş beş reyting. Van Drogelen'i bayağı yüksek yapmışlar. Logi altmış yedi, Antonio yetmiş üç reyting, Encham yetmiş üç reyting, Musa Bayı da yetmiş reyting yapmışlar. Emre Kılınç yetmiş üç reytingde, Afonso yetmiş dört reyting, Joao Mendes'in yetmiş iki reytingi var. Albert altmış sekiz, Soner altmış altı, Yunus Emre altmış altı, Eyüp Aydın altmış altı, Soner Aydoğdu da yetmiş reytingde. Soner çok benzememiş. Marius yetmiş üç, Carlos Holse yetmiş dört. Holse'yi güzel yapmışlar. Bak Holse çok iyi olmuş. Vallahi Holse on numara olmuş. Koulibaly yetmiş bir, Borevkovic yetmiş üç, Celil altmış yedi, Cerif yetmiş, Ebrima elli sekiz, Bedirhan elli yedi, Efe Berat da elli dört reytingde. Samsunspor bu şekildeydi. Trabzonspor'a özel video çektik. Antalyaspor'a geçelim. Emre Belözoğlu takımına. Abdullah Yiğitler altmış beş reyting. Abdullah'ı benzetmişler. Bünyamin Balcı'yı da güzel yapmışlar. altmış dokuz reyting. Veysel Sarı. Ya Veysel olmamış abi. Veysel bu değil ya. Geçen sene Veysel daha iyiydi. altmış yedi reyting olmuş Veysel. Yani bu oyuncunun adını telaffuz edemiyorum. yetmiş üç reytingde kendisi. Yanlış telaffuz etmek istemiyorum. Şimdiye kadar da yanlış telaffuz ettiysem bazı isimleri kusuruma bakmayın. Kenneth Paul altmış dokuz reyting. Soner Dikmen altmış yedi. Jesper altmış altı. Van der Streek altmış sekiz. Storm yetmiş dört. Storm'u benzetmişler.
Doğukan Sinik altmış sekiz, Doğukan da benzemiş. Bahadır altmış beş, Dario altmış yedi, Samuel Balet altmış beş, Ramzi Safuri yetmiş, Efecan elli dokuz, Poyraz altmış iki, Thomas yetmiş iki, Abdülkadir Ömür yetmiş üç reytingde. Abdülkadir'i güzel yapmışlar. Boli yetmiş üç, Lautaro yetmiş iki, Erdoğan Yeşilyurt altmış altı, Erdoğan da benzemiş bu sezon. Julian altmış beş, Samet Karakoç altmış iki, Kaan Arıcan elli üç, Hüseyin Türkmen altmış yedi, Hüseyin de benzemiş. Ataberk altmış altı, Kerem de altmış bir reytingde. Antalyaspor bu şekildeydi. Beşiktaş'a da özel bir video çektik. Kanalımda mevcut, bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tüm Trendyol Süper Lig takımlarını inceledik. Yanlış telaffuz ettiysem kusuruma bakmayın. Videoyu beğenin, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolar hepiniz Allah'a emanetsiniz.